Merhaba arkadaşlar. Bugün peluşlarımı tanıtma zamanı geldi. İşte bu Maşa ile Koca Ayı'dan Koca Ayı. Koca Ayı kızgın olabilir ama mutlu da olabilir. Bu da Maşa. Komik bir kız. Ama güzel biri. İşte bu Fil Necati.
Fil Necati ne yapmayı sever?
Ama dürüm yemeği sever.
Birazcık daha yakından göster ama.
Ve Pepe de var. Pepe bizim en iyi dostumuz.
Fazla yakınlaştırma.
Ve Kral Şakir var. Akıllı geliştirmek bir çocuk. Ve bu da Sonic. Hızlı olabiliyor. Kirpi böyle yuvarlanabiliyor. Bu da Kukuli. Bu da maymun. Ama konuşturuyoruz biz de. Neyse ama. Ve bu da Pepe'nin kardeşi Bebe var. Tatlı.
Onların hepsini birlikte getir istersen.
Ve bu da kertenkele çocuk. Pijama askerlerden. Ve bu da baykuş kız.
Yakınlaştır biraz. Hayır, bu tarafa.
Hı?
<laughs> Tamam.
Tamam. Baykuş kız da var. Şimdi kedi çocuk. Kedi çocuk. Yani cat boy.
Birazcık yakından göster, göremediler. Evet, böyle.
İşte. Ve son olarak Super Mario. Yani Mario. Neyse. Hadi. Oyuncaklarımı tanıttım. Şurada bir video var. Şurada bir video var. İstediğiniz her şeyi izleyebilirsiniz kanalda. Hadi bay bay, like like like.